O çekecek.
Buna sokmazsan sevinirim.
Yani. <laughs>
Emir ne yapıyorsun?
Ya boş ver arkadaşlar. Onu kazacak şimdi. Değil mi Taha?
Evet. Emir'in ya Emir yapmazsa tabii öyle.
<laughs>
Çalışamıyorum çünkü böyle.
Kanki.
YouTuber'cı olmak zordur.
Emir, Emir işte arkadaşlar. Klasik.
Emir yapma ya.
Tamam nasıl?
Evet ya.
Çok çok iyi oluyor.
<laughs> Çok iyi oluyor diyor ya.
Ya, arkadaşlar tam kafasına böyle geleceğim kafamla çakacağım böyle ondan sonra
<laughs> Çok büyük odun bulmuyorsun Taha.
yapacağım. Evet.
Yani kazamıyorsun.
Oğlum bir saat sürer bu.
Tamam. beş artı beş kaç eder?
Yorumla yazın. beş artı beş kaç eder?
Acaba kaç yapıyorum? Ben de biliyorum.
Evet, bence on bir diyecekler.
Bence
Tamam mı?
Cevap on beş bence ya.
bence bence cevap
Bence on. on bir bence.
bence yani o cevap altı.
Arkadaşlar Taha odun, Taha biraz daha hızlı odun kazan.
Arkadaş kanka kazmıyor ki. Ya bir tane onu kazayım mı?
Aşağıla.
Olmaz.
Olur bence mis gibi oluyor.
Um, arkadaşlar şey yapayım mı? Crafting yapayım mı?
Yap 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 diyor.
Hemen baltam yapayım.
Yap diyorsunuz yorumlara yazın.
Oo iyiymiş değil mi arkadaşlar o da? Gözümü içine sokma Emir. Ne?
Odun hemen steklendi. İnşallah ta bir tane yavaş yavaş al. Crafting yavaş yavaş al. O zaman bir sürü crafting stekleniyor.
Ahmet çekilir misin?
Ne?
Dur. Benim götüme geldi. <laughs>
Arkadaşlar onlar küfürlerimi bilmiyor yani.
Ya Emir.
Çok iyi çekiliyor bir de.
Kanka. Crafting koydu.
Arkadaşlar vallahi insan gibi yapmıyorlar. İşimi insan gibi yapmıyorlar.
Ya hadi Taha.
Oha. Oha. Ahmet çok, çok iyi çekiyor.
Emir Ahmet çekmeyecek mi? Bunlar gülüyor arkadaşlar. Bu videoyu son e, kesiyoruz. Ahmet kapatın videoyu ya.
Hayır hayır.
Olmadı ki Emir'in sizi görüyorsunuz.
Oldu oldu.
<laughs> Oldu.
Yok yok. Arkadaşlar. Bakın şimdi Taha odun.
Şimdi tekrar gülüyorlar.
Yani.
Yanlış mı söyledim?
Emir.
Tamam.
Emre gülersen olsun. Arkadaşlar bu komik soru.
Ya.
Gıdıklama.
<laughs>
Gıdıklıyor. Ahmet gıdıklıyor.
<laughs>
Arkadaşlar gıdıklanmam normal bir şey. Geliyor gıdıklıyor beni.
Köy çocuğu.
Arkadaşlar ben öbür tarafa gidiyorum.
O köy çocuğu.
Allah aşkına.
Gerçekten doğru söylüyorlar arkadaşlar. Almanya'ya gideceğiz.
Köy çocuğu bu.
Bu ne ya? Ben yapamam ki böyle.
Oğlum sen neden öyle yapıyorsun? Mal. Odunları nereye koyuyor?
Ahmet onun için değil. Ben...
Ayarla.
Ahmet. Bir dakika arkadaşlar.
Ayarları yapacağım. Ayarları yapacağım. Ee, kameraya tut. Kameraya tut. Tut kamerayı. Arkadaşlar beni izleyin. Bak.
Ayarları yapacağım.
Ayarlara girdik.
Şimdi osuracaklar arkadaşlar.
Ayarlara girdik.
Hokus pokus dalga kokuz.
Bakın arkadaşlar şimdi. Beni iyi izleyin. Kontrol modunu geçiyoruz.
Çok iyi çekiyorum.
Sonra, sonra böyle yapacağız.
Tabletimi çekiyorum.
Sonra böyle. Sonra klasiğe dönüyor. Alt aha.
Emir ya o ne?
Al.
Yuvarla istemiyor mu?
Emir yuvarlağı istemiyorum ama olmuyor.
Hayır oluyor.
Tamam oluyor oluyor.
Oluyor.
Kanki oluyor.
Ta çek çek çek.
Arkadaşlar bakın ev evi de gösterelim.
Hayır tamam.
E, seviyorlar. Evleri de görmek istiyorlar ya Emir.
Evet, o, o, o videoyu yarın çekelim.
Aa, bugün o, o da bugün.
Arkadaşlar böyle. Emir yapacak şimdi.
Yani bir saattir yapmamı beklemeyelim yani.
Evet yani.
Bitti mi?
Bitti.
Al. Göbek atılır, göbek atılır. Yüz bin göbekler atılır. <laughs>
Kanka, kanka. Yani game mode çok yapamıyorsun sen, biliyorsun değil mi?
Kanka yapabiliyorum. Elmas buldum ya. yirmi tane ayrı arkadaşlar elmas buldum.
Ama o yaratıcıdan ev yapıp yirmi tane elmas bulmuş arkadaşlar yani.
Arkadaşlar o kadar da olur yani.
Benimki daha şey. Hiç hiçbir şey almadan odun.
Arkadaşlar. Arkadaşlar direkt odunla odunla ev yapıyorlar.
Arkadaş arkadaşlar yani ben trollüyüm.
Ben elmasla ev yaptım.
Emir'i trollüyorum hep.
Doğru.
Evet.
Bazen de kaya...
Yapı kapışmasında yapı.
Bakın karakterime ikizleri trolleyeceğim diye o, ya, yapacaktım. Ya.
Aa, Alex olmuşsun.
Ana.
Çimbili olmuştun sen.
Ben de anlamadım. Bu modda gitti.
Evet bu gitti herhalde.
Arkadaşlar çim olmuştum. Şun, şundan olmuştum. Gitti. Bu modda gitmiş.
Taha hadi yani bir yer madene çık.
Oğlum yeter ya. İnek öldüreceğim ya hayvan.
Hayvan öldür arkadaşlar. Bakın.
Arkadaşlar bak inek kaçıyor. Hmm. Yemek yiyeceğiz. Bakın ya iki şey.
Beş, beş dakika. Arkadaşlar.
Var memesi.
Arkadaşlar. Bakın ineği öldürdü. Kurban bayramında mı yiyeceğim ta?
Evet Ahmet. Kurta yedirelim mi arkadaşlar?
Yorumlara yazın. Kurt buluruz tekrar arkadaşlar. Ta bulur ta kaç tane kurta kurtara kurta kurtu pişmiş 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 oluyor.
Yediremiyormuşuz arkadaşlar. Yanlış söyledim. Aa. Pişiririz.
Ama çok iyi çekiyorum baksana. <coughs> Ben neyi çekiyorum buradan? Arkadaşlar şimdi koyun avladı. Yatak yapmayı biliyorsun değil mi Taha?
Hı hı. Yatakla koyun.
Üç, üç tane gün, altı tane de şey.
Ya.
Odun.
Alttan değil ya.
Altı.
Üç değil mi?
Üç mü altı mı bilmiyorum.
Üç ya. Bence üç. Bakayım da.
Bence de üç. Üç, üç, üç.
Üç üç. Yanlış söylemişsin.
Yapabiliyor. Yat- yatak yapabiliyor.
Yo.
Yap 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 çabuk yap.
Yün yün.
Yün yap. Yünüm var.
Bir tane var ya.
Oğlum orada ben şey <laughs>
Göremiyor. Gözümün önünde tutuyor. Evet. İki tabletle de çekiyorlar arkadaşlar valla. Ben game açmıyorum.
Benim de.
Kafanıza,
Arkadaşlar inek kesiyor şimdi.
kafanıza yedi dakikaymış, üç dakikaymış, yüz dakikaymış diye vuracağım.
<laughs>
Ondan sonra anne uçacağım. Arkadaşlar bu şakaydı bu arada. Arkadaşlar bu videoları bir dakika kesebilir miyiz?
Kesemeyiz ya arkadaşlar. Ta neden?
Ahmet kulağını söyleyeceğim. Bir dakika arkadaşlar. Sadece oyun gidecek ya, o kadar.
Tamam. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz.
Yüz.